Kasim artık büyük resimde değil.
Araç almak için ne kadar vaktimiz var?
Tim birkaç saat önce Türkiye'ye vardı. Kısa süre içinde yerlerini almış olurlar.
Havaalanı az ilerimizde. Gidip şu sik kafalıyı bulalım.
Ortalık karışmadan önce önceliğimiz araç. Alex, şurayı bir kontrol et.
Kamyonet yaklaşıyor. Sol tarafta.
Dokuz yönünde Alex.
Araç içinde olmalı.
Henüz yüzünü görmedim. Herif hepsini kurşuna dizdi.
Aşağılık herif.
Araç bu olmalı.
Ateş etmeyin. Kimliğini doğrulamamız lazım. Tamamdır, adamımız bu. İndir onu. Siktir be.
Siktir! Iskaladık! Kaçmalarına izin vermeyin. O uçağı durdurmalıyız. Yakalayın! Kamyoneti atlayın hadi! Binin! Gitmesine izin veremeyiz.